Ahir zamanda bir genç, bede el İslamu gariben ve seyaudu gariba ve tuba lil guraba. İslam garip başladı. Yine ahir zamanda garipleşecek. Müjdeler olsun o gariplere diye hitap edilen gariplerden olmak demek. Yani İslam'ı yaşadığı için, İslami görüntüye, anlayışa, tarza, tavra, ahlaka sahip olduğu için insanlar tarafından garip karşılanacak. Bir genç ailesiyle herkesin girdiği ortama girmiyor, mahremiyeti muhafaza ediyorsa bu garip karşılanacak. Bir genç İslami kimliği ve görüntüyü sahipleniyorsa bu garip karşılanacak. Bir genç faiz herkes alıyorken ya Allah bunu yasaklamış diyorsa, bak bu kadar açık beyanatlı olan şeyi bile konuşuyorsa bu garip karşılanacak. Herkes işte güçteyken ayrılıp namaza gidiyorken dahi garip karşılanacak. Bir kere ahir zaman demek önce gariplik demek. Tam burada küçük bir kıssa anlatarak diğer konularına geçeyim. Bir tilki kuyruğunu kayaya sıkıştırır. Uğraşırken uğraşırken kuyruğu kopartır. Çıkaramaz. Ama affedersiniz avret mahalli de açığa çıkmıştır. Utanır. Utanması avret mahallini kapatmıyor. İşin içinden çıkamaz ve tilkilik yapar. Kendince bir karar verir. Tilkiler buna bakıp bakıp kıs kıs güldüklerini fark edince bir e, saf tilkiyi alır. Der ki biliyor musun bana gülüyor ama ben ne kadar mutluyum. O der ki niye mutlusun? Çünkü der bu kuyruk var ya, bu kuyruğu ben kendim aldırdım. Bu kuyruğu aldırınca insan ne kadar mutlu oluyor. Bunu yaşamadan bilemezsin. Öyle mi der? Özgürlüğün tadına varmak için bu kuyruktan kurtulmalıymış. O tilkiyi ikna eder. Bir kayaya sıkıştırır kuyruğunu, koparttırır. Tilki bir gün iki gün bakar, hani ben mutlu olamıyorum, aksine çok utanıyorum. Der ki vallahi doğrusu ben de utanıyorum. E ben niye böyle oldum? Vallahi ben kendimi kurtarmak için sana böyle yaptım. İstiyor musun seninle dalga geçmesinler? Evet. O zaman onları ikna et. Benimle beraber ol. Onlar da kuyrukları koparsınlar. Beraberce mutlu mesut yaşayalım oğlum. Kimse kimseye gülmez o zaman der. Ya doğru der, ne yapalım? Artık kuyruğu da kaptırdık. Beraber küçük bir çalışma yaparlar. Diğer tilkileri kuyruklarını koparttıkları zaman mutlu olacaklarına ikna ederler. İkna ettiklerini kuyruklarını koparttırır ve onları da sürüye katarlar. Vesselam, ciddi oranda bir kuyruksuzlaşma neticesinde çok az kuyruklu tilki kalmıştır. Avret mahalli kapalı. Bunlar da günlük dalga konusu olurlar. Bugün kuyruksuz tilkiler ve kuyruklu tilkileri bir düşünün. Bir Müslüman sakalıyla bir genç, genç yaşında sakal bıraksa zaman ya kaç yaşındasın bu ne görüntü ya bu çağda bu yaşta falan diye kınanıyorken oysa tam da tabii doğal fıtri olanı yapıyordur aslında. Fakat bundan dolayı Utandırılır. Çünkü kuyruksuz tilkiler kabak gibi gezmeye alıştıkları için <laughs> onu da öyle isterler. Veya bir genç ahir zamanda namaz saati gelip de namaza hareket ettiği zaman diğerleri tarafından ya deli misin oğlum, ne alakası, kaç yaşındasın ya, bu yaşta yaptığınız işe bak diye veyahut da bir mahremiyete dikkat eden bir insanı ya hangi çağda yaşıyorsunuz kardeşim, yobaz yobaz hareketlere girmeyin diye. Yani İslami kimliğin utandırıldığı, İslami yaşamın aşağılandığı, eziklendiği bir ortamda bir hanımefendi mesela güzel bir şekilde tesettürünü şöyle üzerlerine kapattığı zaman bu ne ya, rahibe misiniz falan diye dahil aşağılamalara maruz bırakıldı. Ama çırılçıplak gezenin gayet medeni ve çağdaş karşılandı. Yani kuyruksuz tilkinin, avret mahalli açık tilkinin herkes tarafından normalleşip avret mahallini kapatanın anormalleştiği bir dünyada yaşayan bir genç bu devirde İslam'ı sahiplendiyse garip kalmayı göz önüne almıştır, almalıdır. Çünkü Allah Resulü وَتُوبَى لِلْغُرَبَا diye bu devirde bu genci müjdelemiştir. Sana müjdeler olsun ey genç, garipsin ve garip kalacaksın. Ahir zamanda genç olmak ateşten koru eline tutmaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tarifiyle imanın ateş koru gibi olacağı, tutanın elini yakacağı, bırakanın imanının gideceği bir çağda yaşadığını bilmelisin değerli dostum. Yani sen şu anda elinde bir ateş koru taşıyorsun. Bu ateş koru senin imanın. Bu imanını taşıdığın için bedel ödemeye hazır olacaksın ve bu taşıdığın imanın ve onun gerektirdiği yaşam biçimi ve amellerin senin hayatından alacak ama sen şerefle bunu göğüsleyecek, yanacaksın ama Allah için yandım diye zevk alacaksın. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin halavatül iman, imanın tadını, lezzetini aldığını da müjdelediği genç olacaksın. Yani. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Havz-ı Kevser'inin başında herkes bardaklarla su içerken Allah Resulü tarafından yanına davet edilip bizatihi avcundan su içecek kimse olmaya talip olmuş olacaksın İnşallah. Ahir zamanda genç olmak bedeli ağır ama ödülü büyük bir iştir yani arkadaşlar. Bedeli ağırdır ama ödülü gerçekten çok kaliteli ve kıymetlidir.